Herkese merhaba. Bugün sizlerle beraber çok lezzetli, çok güzel olan fındık kreması yapacağız. Bunun için şöyle bir kase fındığım var. Yaklaşık iki yüz gram civarında. Bunu şöyle blenderıma alıyorum. Eğer fındığınız kavrulmamış ise şöyle tavada biraz çevirin, biraz kavurun. Hani biraz kokulansın. Onu şöyle blenderımda çekeceğim. Şu anda denizdeki kum gibi ama biraz daha çekmeye devam ediyorum. Şöyle bakın. Kremamsı bir kıvama gelene kadar fındıkları güzelce blenderda çektikten sonra, yani bu akışkan kıvama gelene kadar blenderda çekmeye devam edin. Biraz uzun sürüyor ama mutlaka bu kıvamı görün. Şimdi fındık kremasının üzerine bir tatlı kaşığı Hindistan cevizi yağı ekleyeceğim. Ee, belki evinizde olmayabilir. O zaman da bildiğiniz sıvı yağ, yani hani zeytinyağı falan değil, bildiğiniz sıvı yağ ekleyeceksiniz. Bir yemek kaşığı sıvı yağ ekleyeceksiniz. Ben e, videonun açıklama bölümünde sizlerle paylaşacağım. Bir tatlı kaşığı Hindistan cevizini ekliyorum. Kakao ekliyorum. Bir fiske tuz. Şimdi gelelim şeker miktarına. Bir e, yemek kaşığı pudra şekeri ekliyorum. Eğer siz tatlı seviyorsanız bu şeker miktarını biraz arttırabilirsiniz ama e, isterseniz siz de bir yemek kaşığı pudra şekeri ilavesi yapın. Çok şekerden e, kaçınalım. Vanilya esansı ekliyorum. Normal hani e, paket vanilyanız varsa onu da kullanabilirsiniz. Hiç problem değil. Şimdi ben bunu tekrar karıştıracağım. Bakalım sonucunu görelim. Fındık kremam hazır. Şöyle bakın. Tercihinize göre çikolata da, erimiş çikolata da ekleyebilirsiniz. Hani benmaride çikolatayı eritip içine ekleyebilirsiniz. Ama ben eklemiyorum. Böyle gayet kendi doğallığında bir fındık kreması oldu. Dediğim gibi isterseniz e, tatlı seviyorsanız, ki eminim e, tatlı biraz size az gelecektir, bu şeker miktarını artırabilirsiniz. Fındık kremam hazır. Şöyle bakın. Kıvamını da göstereyim size.
Evet, fındık kremam hazır. Kahvaltılarınızda güvenle sevdiklerinize ikram edebilirsiniz. Hatta böyle evinizde yapıp sevdiklerinize hediyeler yapabilirsiniz. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.